Hadi bakayım. Birini aldık. Kalabalık bunlar. Geldi. Geliyor devama. Geldi birisi. Ya şu power'ı kullanınca çok zor vurulman. Ses var. Bunlar nereden türedi ya böyle? Kim nerede abi? Onu bir çözümleyeyim. Ondan sonra duruma göre. Aa, gördük. Birisi orada. Tamam. Adam geldi. İki kişi. Biri daha geldi. <laughs> Öldün. Ya. Ne demiştim sana? Öldün demiştim değil mi? Hatırladın mı söylediğim şeyi? Evet. Güzel. Aha. Bir seviye yeleğim var ya. Hadi bakayım. Vallahi girdik. Aha. Lan. Güzel. Arka. Lan mermiler nerede? Mermiler. Bak mermisizlikle adamı kaçırdı. Baş. Lan. Oğlum öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yok mu abi? Mavi lazım bana. O mavi. Ulti atmam lazım oraya. Atamıyorum. Çünkü mavi yok. Ah be. Dokundum ucundan. Güzel.
Oraya bir molotopumuz var sanki. Allah. Çok mu gitti? Çok güzel. Seni gördüm. O kapanı çıkartırsa alacağım o kapana. Şarjör değiştirirken değil. Özellikle de dedim ki şarjör değiştirirken değil. Niye durdu ya? Ya abi şaka mı bu? Az önce Mehmet'e de böyle öldüm ben. Vallahi tam altımda herif. Hah. Nasıl ölmedi lan? MS var. MS var ya. 180'e kadar çıkıyor. Ama Mehmet sana sokarım şimdi. Yani sen de şaşırırsın yani o gireni çıkartmak için. Yani ghostlama lan. Seninle mi uğraşacağım ben her oyun? Ne yapıyor lan bu manyak? Kilimi çaldılar. Bana mı geldi? Evet. Ben de sana geleyim, ortada buluşalım. Burada. Çıkılmıyor lan buradan. Ha geldi. Neredesin acaba? Benim bekleyeceğim ya. Öl lan. Ver bakayım mermileri. Adamın geliyor herhalde. Kastı bayağı. Hadi bakalım. Ah!
Allah beleşkil. Ne oluyor lan? Yukarıdan geliyor bu ses. Aha. Görüyor musunuz çakal yavrusunu? Adam mı? Gördüm. Yok, adam görmedim galiba. Oğlum, bunu adam zannettim ha. Hayırlı olsun. Kaça satarız bu AMR'yi? Ne diyorsunuz? Götürüp bir silah pazarında satayım bu AMR'yi. Versene oğlum mermileri. 500 dolara mı satarız? 500 lira eder mi lan? 600 lira. AVM kaç euro eder sizce? Bu atmosfer çok güzel ya. Godzilla modu geliyor aklıma. Ay benzinin bittiği yere bak. Arkadaşlar benzin burada bitti. Gel de söv. Küfür et. Yapma böyle. Acil gitmem lazım oraya. Lan ne yapıyorsun oğlum? Kendine gel. Allah cezanı vermesin senin. Allah'ın belası araba yüzünden öldüm ya. İnanılmaz. Oha, adam lootuma dokunmamış ya. Nasıl bir lootu varsa artık. Abi alma artık. Yavaş yavaş alıyorsun zaten. Evet, hepsi öldü. Şimdi tabii güvenlik önlemi için hemen gitmem ben buraya. Güvenlik önlemi için hemen gitmem ben buraya. Beklerim bir süre. Şuradan bir keserim orayı. Baktım gelen olmuyor. Söndükten sonra öyle giderim. Bak. Ot, ne haber lan? Aa, bir kastı. Üste çıkalım. Araba maraba gelirse patlatırım. Aha!
Bir dakika. Oğlum çok şanslı. Niye yemiyor? Lan git. Oğlum herif öldü mü yoksa ya? Bomba bir elinde mi patladı? Ne oldu? Vallahi anlamadım. Galiba kendini mi patlattı? Ne yaptı? Nasıl body? Nasıl body'ydi ya? Aa. Allah. Güzel. Bak nasıl sinsi sinsi geldim ya buraya kadar. Bana mı lan? Banaymış arkadaşlar. Sadrazamın sol... <laughs> Ben 1 vs 4 mü kaldım ya acaba? Evler de var. Bir dakika, birbirini vurdu ama. Kim kimi vurdu? Eyvah, bu Mehmet harbiden ghostçu Mehmet. Oha! Aynı takım değilmiş bunlar. Abi görem... Ya Mehmet sen bela mısın ya? Abi şu Mehmet bunun da ismini banlayalım ya. Direkt engelli atayım ya şeyden. Adam yok burada. Aha. Katliam çıkacak. Ertan'cığım kesene bereket. Alamadım ben. Bir dakika, bana mı geliyorsun? Kaskım yok, yeleğim yok. Çeşitli mücadeleler içindeyim.
Ha gel gel ne? Gel. Ha, ne oldu? Uğraştırıyorsun beni. Adam kaçırdım senin yüzünden. Ha, MG'yi alırım kardeşim. MG Vector ikilisiyle ben yakın fight'ta ölmem bu arada, ne söyleyeyim yani. Heriflere rushlıyorum. Adam var. Üstte. Ne oldu lan? Ya alırım oğlum hakkını. Ben de adam indi üstünde. Abi ne oluyor ya? Arkadaşlar bir takip edelim adam, takipleri okuyacağım. Bu arada Semin beğeni atıyor, Tugay beğeni atıyor, Tuğba beğeni atıyor. Teşekkür ediyorum. Kerem beğeni atıyor. Teşekkür ederim beğeniler için. Neyse. Yasnaya'ya gidiyorum.
Çok güzel. Evde. Ne? Dışarıdan ses aldım. Abi ne alaka? Benim burada olduğumu nasıl biliyorsunuz siz? Ya şaka mısınız? Ya niye geliyorsunuz oğlum? Ya yapıştılar. Üstümde çok güzel ghost diyorsunuz kardeşim. Tebrik ederim. Çok güzel ghost. Müthişsiniz kardeşim. Helal olsun. İyi oyuncusunuz gerçekten. İyi ghostladınız. Helal olsun size. Aferin size kardeşim. İyi ghostluyorsunuz.
Aferin size kardeşim. Güzel ghostladınız. Gerizekalı kardeşlerim benim. Aferin size. Gerizekalı kardeşim, aferin. Tek amacınız oyunda beni vurmak değil mi? Oyundan çıktınız. Mal kardeşlerim benim, aferin. Aferin. Aynı şekilde selam göndermek isteyenler varsa gönderebilirler. Aa, bu da ghost diyor. <laughs> Oğlum nasıl bu iş ya? Bütün oyun beni mi ghostluyor? Gerçekten adamı değiştireceğim ha. Oyun içinde adamı değiştireceğim. Arkadaşlar kahpeliklere geldik. 13 kill 1864 hasarda kaldık maalesef.